Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Batı Karadeniz'de kar uyarısı yapmasının ardından Zonguldak'ta yüksek kesimlerde kar yağışı başladı. Yağış gece saatlerinde de etkisini sürdürdü. Yüksek kesimlerde kalınlığı 10 santimetreyi bulan kar sebebiyle Zonguldak Ereğli Karayolu zaman zaman uzun araçlara kapatıldı. Karayolları ekipleri kar küreme ve tuzlama çalışmaları yaptı. Karla birlikte sis etkisini gösterince sürücüler zor anlar yaşadı. Görüş mesafesinin yer yer 15 metreye kadar düştüğü Zonguldak Ereğli Karayolu'nda ekipler aralıklarla çalışmalarını sürdürdü.